Rakip ailemiz Alagöz ailesi. Sevgili Berna onları da ziyaret etti. Bakalım neler konuşmuşlar.
Evet, Alagöz ailesinin kapısının önündeyim ve bir şey fark ettim. Burada Oktay Alagöz yazıyor sanırım. Baskın bir karakter bizi bekliyor. Hep beraber görelim. Şans kapıyı çaldı, bakalım neler olacak. Merhaba.
Buyurun, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Teşekkürler, siz nasılsınız?
Teşekkürler.
İyiyiz ben, biz de, ben de.
Buyurun içeriye.
<laughs> Heyecan var mı?
Biraz heyecanlıyım. Heyecanım var ama herhalde atlatacağız inşallah.
İnşallah olur olur şimdi. Burada heyecanlıysan stüdyoda ne yapacaksınız?
Yok, stüdyoda zannetmiyorum fazla heyecan olacağını.
O da çok değişikmiş.
Yani şu anda var ama stüdyoya kadar atlatacağımı düşünüyorum.
Peki o zaman sizi hemen tanıyalım.
İsmim Oktay, soyadım Alagöz. Eşim Fatma Hanım, kızımız Ayşenur.
Maşallah. Peki siz meslek olarak?
Ben minibüs şoförüyüm normalde.
Evet, bayağı
Ee, aslında mesleğim e, mobilya döşemeciliği. Ee, bir sıkıntı yaşadıktan sonra kapatmak zorunda kaldım ve bu mesleğe yöneldim. Şu anda mesleğim minibüs şoförlüğü.
seviyor musunuz mesleğinizi şimdi?
E, mecburen seviyorum. Sevmek zorundayım.
İnsanlarla çok bir arada olduğunuz için çok sabırlısınız diye duydum. Ama aynı zamanda hırslısınız da değil mi?
Evet, sabırlıdır.
Sabırlıyımdır. Yani normal sabırlıyımdır.
<laughs> Çok keskin ve net bir cevap oldu.
Yani çok çok kesin yani sabırlıyımdır. Sabırlıyımdır. Sabretmek zorundayız.
Peki hırsın var mı oyunlara karşı?
Ee, belli etmem ama hırslıyımdır.
Oyunlarla hırsın mı var yoksa rakibe karşı mı hırsın var?
Oyunlar hırsım var.
Hmm. Peki siz...
Yani karşı taraf birazcık <laughs> düşünmeli.
Yandı mı?
<laughs> Evet, ne yapacaklarını düşünmeli.
Ha, niye?
<laughs>
Beceride iyiyimdir. Ama karşı tarafın tabii nasıl olduğunu bilmiyorum ama yine de zorlanacaklar.
Peki kafanda böyle stratejiler falan var mı?
Strateji yok ama e, oyunlarda zannedersem gördükten sonra daha iyi olacak.
Siz ne düşünüyorsunuz? Endişeleriniz var mı? Eşinize güveniyor musunuz?
Ben çok heyecanlıyım da eşime güveniyorum.
Yani tipik <laughs> eşime güveniyorum. <laughs> Ama endişeleri varsa konuşalım ki ona göre sahneye yollayalım diyorum.
Yok, endişemiz yok çok şükür.
Hiç yok.
Güveniyorum, yapacak inşallah.
Prenses, sence babam başarır mı?
Evet, babam başarır.
Büyük bir ödül var çünkü değil mi?
Hı hı.
Heyecanlı mısın sen de?
Evet.
Büyük destekçisi.
Evet. <chuckles>
Evet. elli bin lira biliyorsun çok büyük bir ödül. Bununla ilgili planlarınız nedir?
En büyük planım paylaştırmak. Dört kız, bir eşim, elli bin lira. Onar bölersek bana bir şey kalmayacak. Ben onlar için yarışacağım.
Ay ben size kıyamam.
Parayı onlara vereceğim yani.
Baba gönlünü görüyorsunuz değil mi? Onla, onlara vereceğim, bana hiçbir şey kalmıyor dedi. Gerçekten öyle mi?
Evet, fedakardır eşim çok ailesine karşı.
Ben de kapının önünde sadece isminizi görünce dedim ki herhalde baskın bir karakter bizi bekliyor ama hiç öyle bir şey yok.
Yok, o kadar baskın karakter değil.
Hmm, iyi peki tamam o zaman. <laughs> Bu arada gerçekten inanılmaz güzel bir enerji aldım sizden. Size bol şans diliyorum. Umarım hayalleriniz gerçek olur. Şans kapınızı çaldı çünkü. Bakalım stüdyoda neler olacak? Gerçekten hırslı mı yoksa azimli mi? Hep beraber görelim.
Alagöz ailesi sakin bir aileye benziyor. Hala sakinler mi içeride bir görelim, sonra buraya davet edelim.
Ve Alagöz ailesi şu anda yanımda coşkulu bir şekilde yanıma geldiniz. Nasılsınız?
Çok heyecanlıyım.
Teşekkür ederiz.
Fark ettim. <laughs> Peki, bir şey söyleyecektin sanki.
Bir şey söyleyecektim ama unuttum vallahi ne söyleyeceğim heyecandan.
Şans bizimle inşallah.
İnşallah ya. Fatma Hanım siz de çok şıksınız. Bayağı bir heyecanlı şu an.
Çok teşekkür ederim. Siz de öyle.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ben de çok heyecanlıyım.
Evet.
Peki heyecanla nasıl kontrol etmeyi düşünüyorsun? Bayağı bir heyecanlı gördüm seni.
Şu anda aklıma hiçbir şey gelmiyor. İnşallah stüdyoda her şeyi halledeceğiz.
Evde de öyle söylemiştin.
Evet. Çok heyecanlıyım çünkü.
<laughs> Peki oyunlar beni ilgilendirmiyor. Rakiplerim benim için önemli dedin. Hala öyle düşünüyor musun?
Aynı düşüncedeyim. Rakip önemli benim için.
Peki oyunların?
Oyunları kazanacağımdan eminim de ama rakip daha önemli.
O yüzden rakibe odaklanmış durumdasın.
Evet.
Peki bir stratejin var mı bununla ilgili?
Çok bir strateji yapmadım. Oyunları gördükten sonra gerekeni yapacağım.
Sahnede göstereceğim diyorsun.
Evet.
Peki rakibin dedi ki, dedikodu yapmış gibi olmayayım ama söylemeden edemiyorum biliyorsunuz. Allah ona yardımcı olsun dedi, ben ona yardım etmeyeceğim dedi. Ne demek istersin?
Allah yardımcım zaten. İnşallah Allah ona da yardım eder.
Şans bizimle.
Allah zaten benim yardımcım dedi o zaman. Emre Bey daha fazla bekletmeyelim ki stüdyo sizi bekliyor. Efendim bol şans dilerim size.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Heyecanını kontrol et hadi.
Evet.
elli bin lira sizi bekliyor.
Hadi gidelim bir an önce.
Kolay gelsin.
Alkışlarınız devam etsin. Alagöz ailesi kazanmaya geliyor. Hoş geldiniz, hoş
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
geldiniz. Hoş geldiniz.
Oynamaya da geldim.
Nasılsınız, nasıl? Hoş geldiniz. Şans kapıyı çalınca dedik ve çaldı.
Kapıyı çalınca. Evet.
Oktay hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür. Gerçek mesleği yapamıyorsun anladığım kadarıyla. Yeni bir meslek edindin kendine.
Yeni bir meslek edindim kendime.
Memnun musun?
Memnunum. Şu anda bu şekilde devam ediyorum.
Güzel mi? Biraz insanlarla şey yapmak zor.
Ee, biraz stresli, daha fazla e, muhatap oluyorsunuz insanlarla. Birebir muhatapsınız.
Evet tabii. Tabii.
E, onların can sağlığı bizim elimizde.
Muhakkak.
E, elimizden geldiğince dikkat ediyoruz.
Dikkatli. Tamam, süper. Harika. Fatma hoş geldin.
Hoş bulduk.
Sen ne iş yaparsın?
Ben ev hanımıyım.
Ev hanımısın.
Fatma Alagöz, Oktay Bey'in eşi.
Peki Oktay nasıl bulursun Oktay'ı? Hırslı mıdır? İstekli midir bu anlamda oyunlarda? Mesela evde bir arada oyun oynar mısınız? Nasıl olur? Böyle içinden bir canavar çıkar mı yoksa e, sakin sakin midir genel olarak?
Sakin ama tuttuğunu koparır inşallah.
Ha, anladım.
Evet, güveniyorum.
Güveniyorsun.
Evet.
Peki diğer e, arkadaşlarımızı, ailemizi tanıyalım.
Merhabalar. Kızıyım. Kızıyım. En büyük kızlarıyım.
Hoş geldin.
Ee, odyometri okuyorum ben de. Mezunum şu anda aslında.
Nerede okuyorsun?
Odyometri okudum.
Odyometre.
Mezunum evet. Şu anda e, Şişli Meslek Yüksekokulu'nda okudum.
Hangi okul?
Şu anda Atatürk Üniversitesi'nde işletme yönetimi okuyorum.
Çok güzel.
Babamı desteklemeye geldim. Her zaman arkasındayız.
Hoş geldin.
Yapabileceğine inanıyorum. Tabii, kesinlikle.
İnanıyorsun sen de.
Yapacak.
Peki dördüncü misafirimiz?
Ben Tuğba Çapak, kuzenleri oluyorum.
Kuzenlerisi.
Yarışma var dediler, uçtum geldim.
<laughs> Niye çok mu seversin?
Yani kuzen de olunca biraz otomatikman.
Ha, kuzen de olunca. Peki sizin buradaki işiniz bayağı gazlamak yani.
Gibi gibi.
Tabii.
Yani hadi baba, hadi baba, ha, hadi bey, hadi kuzen.
<laughs>
Artık ne gelirse ağzınıza
Aynen.
Kesinlikle.
yarışmalar sırasında. Sen inanıyor musun kazanacağına?
Ben inanıyorum. Kesinlikle.
Öyle mi? Finale gideceksin. elli bin lirayı alır mısın?
Kesinlikle finalde. Alırım.
Hadi o zaman, o zaman alkışlarla yerlerine uğurlayalım. Oyunumuza başlayalım.